Ne sandın sen beni, ne sandın sen beni? Zaten tükettin beni, yedin bitirdin beni. Ne hal bıraktın bende, nefretim kaldı sende. Çıldırtma yeter ki, boşaltırım ben de. Tutuyorum kendimi, boş verdim her şeyi. Sabır bir yere kadar, çekemem ben seni. Çoktan hak ettim bunu, biliyorsun sen onu. Gör bak kime nasipmiş kazdığın o kuyu. Çoktan hak ettim bunu, biliyorsun sen onu. Gör bak kime nasipmiş kazdığın o kuyu. Ne sandın sen beni, ne sandın sen beni? Zaten tükettin beni, yedin bitirdin beni. Ne hal bıraktın bende, nefretim kaldı sende. Çıldırtma yeter ki, boşaltırım ben de. Tutuyorum kendimi, boş verdim her şeyi. Sabır bir yere kadar, çekemem ben seni. Çoktan hak ettim bunu, biliyorsun sen onu. Gör bak kime nasipmiş kazdığın o kuyu. Çoktan hak ettim bunu, biliyorsun sen onu. Gör bak kime nasipmiş kazdığın o kuyu.